Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlara kalp işareti bırakmayı ya da Allah razı olsun yazmayı unutmayalım. Bu videodan sonra kanalıma 2 kişi abone olursa çok sevinirim. 2 kişinin kanalıma abone olmasını önemli ama önemli rica ediyorum. Lütfen 2 yılda 2000 aboneye ulaşma hedefim var. Bu hedefe inşallah beraber ulaşacağız. Lütfen abone olun. Bu videodan sonra videoya 5 beğeni gelirse çok sevinirim. 5 like atmayı mutlaka mutlaka unutmayın. 5 kişi bir herkes beğenirse 5 beğeni olur. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Lütfen beğenin. YouTube algoritması böyle çalışıyor. Ne kadar fazla beğenirseniz o kadar fazla insana ulaşırız. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Bu videoyu bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu çevrenizdeki bir kişiye gönderirseniz çok sevinirim. Aşağıda paylaş butonundan WhatsApp üzerinden çevrenizdeki bir kişiye lütfen bu videoyu gönderin. Videomuza başlayalım. Kur'an-ı Kerim mealini Elmalılı Hamdi Yazır'dan okuyoruz. Ondan sonra İmam Maturidi'nin Tevratül Kur'an adlı Kur'an-ı Kerim tefsiri kitabından devam ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'i tefsir yapıyoruz. Ondan sonra Maide Suresi 7. cüz 123. sayfada kalmıştık. <clears throat> Orada ailenize yedirdiğinizin ortalama seviyesinden cümlesinde kalmıştık. O kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biraz hastayım ama soğuk algınlığı geçiriyorum. Ama videoyu çıkarmak için 3 gün çünkü olduğu için videoyu bir an önce çekmek istedim. Videoyu o yüzden çekiyorum yani. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ondan sonra şimdi ailenize yedirdiğinizin orta derecesinden, ortalama seviyesinden ne demek, onun tefsirinde kalmıştık. Devamındaki paragraflarda kalmıştık. Bakalım o paragraflarda ne söylüyor? Ben önce okuyacağım. Önce ayeti bir daha okuyalım. Ondan sonra tefsiri ben içimden okuyacağım. Ondan sonra size yorumlamaya çalışacağım. 89. ayet. Allah sizi bilmeyerek yanlışlıkla ettiğiniz yeminlerinizden sorumlu tutmaz. O sizi ancak bile bile etmiş olduğunuz yeminlerden sorumlu tutar. Bunun kefareti de çoluğu çocuğunuzu yedirdiğinizin orta derecesinden 10 fakir doyurmak veya onları giydirmek veya bir köle azat etmektir.
Bunlar yapma gücü olmayan kimse 3 gün oruç tutsun. İşte bu yemin ettiğiniz zaman yeminlerinizin kefaretidir. Yeminlerinize dikkat edin. Allah size ayetlerini böyle açıklamaktadır. Belki şükredersiniz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> diyor ki ailenize yedirdiğinizin ortalama seviyesinden ne demek? Şimdi ona bakalım. <clears throat> E, Yani şimdi arkadaşlar burada diyor ki önce bir önceki sayfaya gelelim. Ondan sonra <clears throat> şimdi burada diyor ki buradan benim anladığım kadarıyla şunu söylemek istemiş. Yani bir sıkıntı insan tabiatı sıkıntıyı istemez diyor. Ondan sonra istemez diyor. Allah da diyor yani başkasının başına gelen bir sıkıntıyı insan istemez diyor. Def ettirmek ister diyor. Bu insanın kendine sanki yapılmış gibi görür diyor. Dolayısıyla başkasının da başına sıkıntı gelmesin ister diyor yani insan. Bunu söylüyor. Kefaret de diyor insan tabiatına yine karşı olan bir aykırı, karşı olan bir şey diyor. Yani insan tabiatı diyor kefareti diyor istemez diyor. Ama Allah ona yaptırıyor diyor yani kefareti. Ondan sonra Resulullah şöyle söylemiş. Ya falan sana niyet ettiğin şey verilecektir. Ya falan sana niyet ettiğin şey verilecektir. İşte aldığın şey de senindir. İşte ondan sonra Sen de malını babana ayırsınız gibi cümleler söylemiş. Yani şimdi mesela kefaret diyor, insan tabiatına aykırı diyor. Ama diyor mesela kefareti diyor babasına veremez diyor yani. Babasına veremez çünkü insan sanki babasına verirken kendine vermiş gibi hissediyor diyor. İnsan işte tabiatı öyle hissediyor diyor. Ya da baba oğluna kefaret veremez diyor. Çünkü kendine vermiş gibi hissediyor diyor. Dolayısıyla kendine vermiş gibi olduğu için şey yapmaz diyor. Allah bunu caiz görmedi diyor. Ama diyor yabancıya versen mesela kendine vermiş gibi hissetmezsin. Yani başkasına gider, böyle bir ele gider. O bir acı duyar insan yani kefareti verdiğinde diyor. Onu söylemek istemiş. Bu kadar. Bir sonraki paragrafa geçelim.
Yani diyor ki işte emanet diyor şey verilmez diyor. Kişinin diyor menfaatinin diyor kendi menfaatini düşünen bir his, yani o his, yani kendi menfaatini düşünme hissi ortadan kalkmadıkça diyor bu kişi diyor güvenilir birisi olamaz ve emanet bu kişiye verilmez diyor yani. Olay bu, benim anladığım kadarıyla bu. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Videoyu beğenmeyi şeyde kaldık. Kefareti mükatep köleye vermek ve onun için. Burada kalalım. Sonra devam ederiz. Bu videoyu bir arkadaş videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlara kalp işareti bırakmayı ya da Allah razı olsun yazmayı unutmayalım. Bu videodan sonra kanalıma 2 kişi abone olursa çok sevinirim. 2 kişinin kanalıma abone olmasını önemli ama önemli rica ediyorum. Lütfen 2 yılda 2000 aboneye ulaşma hedefim var. Bu hedefe inşallah beraber ulaşacağız. Lütfen abone olun. Bu videoya 5 kişi bir herkes beğenirse 5 beğeni olur. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Lütfen minimum 5 beğeni yapalım inşallah. Lütfen beğenin. YouTube algoritması böyle çalışıyor. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar fazla insanın önüne çıkarız. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Lütfen beğenin. Bu videoyu bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu çevrenizdeki bir kişiye gönderirseniz çok sevinirim. Aşağıda paylaş butonundan WhatsApp üzerinden çevrenizdeki bir kişiye lütfen bu videoyu gönderin. Ben Yasin, yeni videolarda görüşürüz.